Pınar çok iyisin, çok belli. İnanılmaz güzel.
Sağ ol canım, çok teşekkür ederim. İnanmıyorum. Şimdi mahvoldum ben.
Ne oldu?
Şu kadını görüyor musun?
Hangisini?
Ya sarışın olanı, bak.
Ha evet, ne oldu?
Ha, İşte o çok ünlü bir sanat eleştirmeni.
Sahi mi?
Meral Kandemir.
Sana bakıyor.
Gülümsüyor bana. Ay, yanına gitmesem ayıp olacak.
Hadi.
Şans dile bana.
İhtiyacın olacak, yürü.
Hadi gideyim.
Al hayatım, al.
Mehmet, şu kadın var ya. Sarışın olan çok iyi bir eleştirmenmiş.
Sizi tebrik etmek istedim Pınar Hanım.
Evet.
Pınar'a bakar mısın?
Yapma
Yaprak gibi titriyor.
Çalışmalarınız beni çok heyecanlandırdı.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sizinle ilgili bir yazı yazmayı düşünüyorum. Bana biraz background'unuzdan bahseder misiniz?
Aa, e tabii. Şurada göstereyim size. Benim biyografim zaten burada yazılı.
Evet evet yazılı.
Hey tipe yaşasın.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Emeğinize sağlık. İyi akşamlar.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Laf mı şimdi bu kızım?
Olsun canım, zaman ayırdınız.
Çok güzel bir geceydi Pınar'cığım. Asıl bizim sana teşekkür etmemiz lazım. Ellerine sağlık.
Pınar'cığım, sana harika haberlerim var. Bütün resimleri satıldı.
İnanmıyorum.
Çok tebrikler.
Demedim mi ben sana?
Demiştin evet.
Anne, benim resmimi de mi satmışlar? Ama babama verecektim ben onu.
Hmm. Bak koş git şu abiye sor. Hadi koş, koş.
Başarıdan güzel şey yok bu dünyada.
Ben unuttum, nasıl bir duygudu dede?
E, ama hak etti değil mi? Hepsi birbirinden güzeldi.
Bence de. Benim beğendiğim de satılmış demek. Keşke biz önce davransaydık değil mi Bahar?
Özgeciğim, sıkıldın mı?
Yok, biraz ayağım ağrıdı ama.
Tamam, hadi gidiyoruz şimdi.
Bütün gece yüzünü astın. Üzdün beni Mehmet.
Yok, asmadım.
Ya ne olur üzülme, bir çaresi bulunur.
Yalı satılmadan bulabilirsem harika olacak.
Sus. Ben bitirene kadar sakın konuşma. Gelirken bunun kolay olacağını sanmıştım. Pek değilmiş.
Dur bardak getireyim.
Konuşmayacaktın.
Tamam.
Sergi çok başarılıydı. Benim beklediğimden bile daha iyiydi her şey. Bütün resimlerim satıldı. Ama her şey olması gerektiği gibi değildi. Yani tam değildi. Çünkü sen yoktun. Bütün gece senin gelmeni bekledim. Sevincimi en çok seninle paylaşmak istedim. Senin yaptıklarıma bakıp benimle gurur duymanı istedim. İşte o an anladım. Haklısın, ben senden kopamıyorum. Sensiz bir dakika bile geçirmek istemiyorum. Hayatımda, hayatımda, her anımda bana sarılan kişinin sen olmasını istiyorum. Evet, biliyorum, çok korkunç şeyler yaşadık. Ama bir yolunu bulacağız. Hep bulmadık mı? Ha? Ne diyorsun?
Pınar. Pınar. Ben seninim. Geçmişte de, gelecekte de. Bunu biliyorsun. Pınar.
Canım.
Gülsün'le falan mı gitti acaba bu kız?
Aman gelin kocaman oldu artık. Başarısını kutlamaya gitmiştir belki.
Ben annemin nereye gittiğini biliyorum. Bana söyledi.
Ay nereye söylesene çocuğum. Meraktan öldüm burada.
Babama tabii, nereye olacak başka anneanne?
Ah.
Çocuk haklı gelin. Başka nereye olacak? Hadi gözün aydın.
Aman aman inşallah babacığım.
Buyurun Gümüş Hanım. Bütün para hesabınıza geçti.
Çok teşekkür ederim. Ben size başka bir hesap numarası versem oraya havale yapabilir misiniz?
Tabii.
Tamam. Bu Şadoğlu şirketleri adına kayıtlı.
Sizi biraz bekleteceğim. Hemen halledip geliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Resmen yine hayatımızı kurtardın.
Benim yaptığım çok önemli bir şey değil Gümüş. Asıl Mehmet ve ailesi sana ne kadar teşekkür etse azdır. Bu yaptığın çok büyük bir fedakarlık. Neredeyse bir yıllık emeğinden, hatta geleceğinden vazgeçiyorsun. Bir kadın anca bu kadar fedakar olabilir.
Yo, bence öyle değil. Sonuçta ben şu anda sahip olduğum her şeyi bu aileye borçluyum. Benim yaptığım ne ki onların bana yaptığının yanında?
Bence çok yanlış Gümüş. Sen bunlara sahip olabilmek için gece gündüz çalıştın. Kimseye de bir borcun yok. Ne bana ne de bir başkasına. Senin kendinden başkasına borcun yok Gümüş.
Sağ ol yine de.
Ana. Efendim Serkan abi.
Berk, abicim senin işler için harıl harıl koşturuyorum.
<laughs> Sağ olasın abi. Vallahi ben de sizden haber bekliyordum abi. Vallahi bu ayağımdaki alçı da çok rahatsız ediyor zaten.
Yalnız koçum, senin bu verdiğin para yetmedi. Sen bize birkaç bin dolar daha yatır.
Ne? Ama Serkan abi çürük için hepsi bu kadar demiştin.
Yetmedi aslanım, ben ne yapayım? Ya bu parayı verir çürüğünü alırsın ya da paşa paşa askere gidersin.
Abi sen benimle dalga geçebileceğini sandın ama yanıldın, haberin olsun ha. Şu raporu bir an önce verin. Bak sizin yüzünüzden askere gitmek zorunda kalırsam fena hesap sorarım ona göre ha. Şu işe bak ya.
Haklısın. Ne işler dönüyor bu evde haberimiz yok.
Aa dede.
Sen ne raporu peşinde koşuyorsun bakayım?
Ya dede şey bak açıklayabilirim.
Sus. Senin sözüne inanmam artık. Şu haline bak, maskara gibi. Düş önüme çabuk.
Ya dede.
Bırak o deriyi. Yürü evine hadi.
Ya dede çekme bak anlatacağım.
Hadi. Yürü.
Ya.
Ben sana adam etmesini bilirim. Yürü hadi, konuşma.
Ya dede ben. Ya dede çekme şu kulağımı.
Fazla konuşma.
Ya dede bırak şu kulağımı.
Konuşma, yürü hadi.
Ne oluyorsunuz baba?
Ya dede.
Yok bir şey.
Berk çocuğum, bu ayağın öyle daha beter olacak.
Ya yani.
Sen karışma gelin. Allah Allah.
Ya dede.
Yürü. Yürü hadi.
Ya ya yenge bir şey yap.
Gir içeri. Geç içeri, geç.
Ya dede ya of.
Otur şuraya.
Şu haline bak, kepazelik. Biz de ayağına bir şey oldu diye merak ediyoruz. Bak, iyi bak. Görüyor musun? Bunlar evlat değil mi? Bu anaların canı yanmıyor mu? Berk, ayıptır oğlum. Namus borcu bu. Hepimiz korktuk. Ama hileye hurdaya başvurmadık. Gittik şanımızla yaptık askerliğimizi.
Evet dede, haklısın ama o kadar ay ne yapacağım ben orada bir başıma ya? Burada hayatım kesintiye uğrayacak, işler aksayacak.
Bunları hiç düşünme. İşler elbet yürür gider. Orada da hiç korkma. Bir başına olmayacaksın. Hayatın boyunca unutamayacağın dostluklar edineceksin.
Tamam dede, haklısın. Gidip hemen karar aldıracağım. Bu adamlara da vazgeçtiğimi söyleyeceğim.
En doğrusunu yaparsın efendi. O adamları da bana sorarsan direkt polise ver.
Hı hı.
Hoş geldiniz Gümüş Hanım.
Hoş bulduk Nilay.
Mehmet Bey odasına haber vereyim mi geldiğinizi?
Ben Bahar'ı uğrayayım sonra geleceğim.
Tamam.
Gelebilir miyim?
Ah, gel gel. Ne haber?
İyi canım. Sen?
Gel geç.
Bahar, para geçti hesabınıza.
Oh ya. Gümüş, nasıl sevindim anlatamam. Çok sağ ol.
Orası benim de evim.
Tabii tabii öyle. Ama bu yaptığın... Ya o şirket senin için çok önemli. Bu haline getirebilmek için çok çalıştın.
Hiçbir şey ailemden daha önemli değil.
Ah Gümüş'cüğüm, sürekli beni şaşırtmayı başarıyorsun.
Bahar.
Hı.
Ama sakın unutma. Bu sadece ikimizin arasında. Özellikle Mehmet'in duymasını hiç istemiyorum, tamam mı?
Ya ama bak böyle şeyler pek gizli kalmaz biliyorsun. Yani mutlaka bir yerlerden duyar. En azından Engin'le ortaklığının bittiğini.
Ya önce bir evde işler yoluna girsin. Ben Mehmet'e uygun bir zamanda anlatacağım zaten.
Tamam Gümüş'cüğüm, sen nasıl istersen. Dur, lafa daldık. Hemen haber verelim de ödemeyi yapsınlar.
Doğru söylüyorsun. Son anda başımıza bir iş gelmesin de.
Evet.